Anlamadınız. Soyunmuş. Evde de evlilik icabı soyunacaktı. Demek sokaklar yatak odası olmuş. Bunu Allah size soracak. Düğünleri yapın, pilavları, etleri yiyin. Ne kızın hayızdan, nifastan, cenabetten, teyemmümden haberi var, ne de damadın 32 farzdan haberi var. 32 farzı bilmeyen bir müminin nikahı kıyılmaz. Evlilik, hayız meselesi, nifas meselesi, gusül meselesini icap ettirir. Bir erkek baba olarak hanımını, anasını, bacısını, kızını, kız kardeşini, bir aile efradını toplayıp kadın hallerini öğretmek farzdır. Şimdi ben sizi bir kadın hallerinden imtihan edeyim. Şuradan 3 kişi sağlam çıkarsa maşallah barikallah. Sen de dahil hoca olarak. İnanmazsan imtihan ederim. Et dersen gel, hayız meselesi konuşalım. Sen de dahil, hoca da dahil, caminin imamı da dahil. Bu mu İslamiyet? Bunun için mi Allah bizi gönderdi? Bunun için mi evleniyoruz, çoluk çocuk üretiyoruz? Ne biz sebzeciyiz, ne de hayvan besleyici. Allah teker teker İslam'dan, imandan hepimize hesap soracak. Amelden hesap soracak. Vatan, İslam vatanı. 1000 senedir İslam ordusunun elinde bu vatan. Alparslan'la giren 1071'deki Malazgirtler hala İslam vatanı. 1000 senelik İslam bir devletinde sanki Avrupa'daki gibi böyle bir Müslüman hayatını göreceğime keşke ölseydim, gelmeseydim de görmeseydim daha iyiydi. Vallahi Kadıköy'de oturdum kanepeye ağladım. Bu mu benim vatanım ya Rabbim dedim. Ben yine gideyim Almanya, buradan iyi. Bari öteki Hristiyan.
Damatların Yarbayın sohbeti.
Ne yaparsa dininin icabı, vicdanının icabı. Ama bura İslam beldesi. Ben Almanya'yı özledim, yazık değil mi? Vatanımdan usanmak olur mu?
Allah razı olsun.
Neden?
Tam
İşte bu garip İslam'ı yaşamamaktan.
duruma bakacağım.
Avrupa'da tekke kurduk. Her hafta 1500-2000 kişiyi 7-8 devletten getiriyoruz da şuradaki İslam cemaatleri 100, 300, 500 kişiyi bir araya haftada sohbete getiremiyor. Hamiyet bitmiş, gayret tükenmiş, muhabbet kaybolmuş, ilahi azamet ve korku unutulmuş. Bunun belasını bu millet çeker. Depremle, harple, yangınla, çeşitli belalarla çeker. Sure-i Şura 30. ayeti celilede sizin başınıza gelen bela ve musibetler kendi ellerinizle yaptığınızın karşılığıdır. Şikayet ettiğiniz belaları siz isteyip yapıyorsunuz. Siz Allah'a asi olduğunuz için Allah sizi intiba gelsin diye bela ve musibet veriyor. Ama şimdi düğündü. Bu düğünde böyle konuşmak olur mu? Düğünü şeriatsızlıkla doluysa kabri azapla dolu olur. İçtimai hayattan İslamiyet'in kokusu, muhabbeti, rahmeti kaybolursa ailede felaket başlar. Akrabalık hukuku tükenir. Karı koca birbiriyle misafir otel arkadaşı gibi olur. Bu çocuklar size sanki koyun gibi, tavuk gibi emanet verilmiş gibi olur. Çobansınız. Her çoban sürüsünden sorumludur. Allah size aile hayatınızı teker teker soracak. Ben bir emekli subay olarak Avrupa'da her hafta 2000 kişi toplayayım. Siz burada hocalar, hacılar 50 kişiye sohbet edemeyin. Bu saadetler olmasa bu kaos, halimiz perişan. Avrupa'ya en meşhur hocaları getirdiler. En yüksek ücretler verdiler. 20 sene yaşadım Avrupa'da. 60, 80, 100 kişilik bir camiye girdiler. Bu elinizdekileri bırakın, casus musunuz, nesiniz? Alo, bırakın bu makineleri ya.
Mürit odur şeyhin ahlakına giren, mürit odur şeyhin dinini yaşayan. Yoksa müritlükten maksat edebiyat değildir. Saç sakalla, sarıkla sofilik olmaz. İslam'ı ahlak, kamil iman, kamil amel, ne güzel bir sünnetle olur. Vallahi perişanız. Ben Kadıköy'de oturup Almanya'yı özledim. Yazık değil mi bu vatana? Kozyatağı'nda oturuyorum, 80 karı geçiyor, 69 çıplak. Ya bura ne vatan ben bilmedim, yanlış mı geldim? Biletimi mi yanlış kestiler, pasaportumu yanlış. Galiba yanlış bir yere indim. Erkek kadına döndü, kadın erkeğe benzedi, aile hukuku bozuldu. Bir evde efendi erkek kalmadı, kadın koca gibi oldu. Çocuklar baba gibi oldu. Ailede çok af buyurun, karman karışık aşure gibi oldu. Nohutu da var, fasulyesi de var. Evet. Evet hocam. Allah size soracak. Ben Avrupalı hocalara diyorum, keşke hoca olmasaydınız. Hoca bana bakıyor. Kasap olsaydın, terzi olsaydın. Terzi olursan diktiğin elbiseden sorulursun. Kasap olsan sattığın etten sorulursun. Cami imamı geçip Allah'a Ekber namaz kıldıran değildir. Menzildeki şeyh dünyayı tutarken sen bir mahalleyi yönetemezsin. Hoca sana yazıklar olsun. Sana ölüm muamelesi Fatiha okumak lazım. Ama hayattasın, ama memattasın. İçimizde hoca var mı bilmiyorum, kızar bana sonra var mı? Hoca yok diye konuşuyorum. Varsa hocalar kızar bana. Ezanlar bitmedi. Camiler silinmedi. Ahlak, İslam ahlakından bozulup karman çorman bir hayata döndü. Ezanlar okunuyor, manası yok.
Hayyâle selah. Namaza koşun. Hayyâlel felah. Felaha koşun. Sure-i Mü'min 2. 3. ayet. Felah, umduğuna nail olup korktuğundan emin olmaktır. Korktum. Kabir azabı, imansız ölmek, sırat, mizan, cehennem, umdum, rıza ilahi, mağfiret, kabirde karış çarpı karış kabirler var. Bir karışa bir karış kabirler var, oraya sokacaklar bizi. Kulaç çarpı kulaç var, göz alabildiğine çarpı göz alabildiği kabir var. Ya seni keser sapına sokarlarsa? Ezanı bitirdik. Namazı kılacağız. Şimdi namaz için tertibat alalım. Muhterem bacılar, hocalar diyorlar ki biz televizyonla kadınlara erkek cemaatini gösteriyoruz. Kadınların bir erkek cemaatine uymanın 10 hukuku var. Kadın erkek cemaati görecek. Görecek ki İmam Allahu Ekber derken rükûya mı gidiyor, secdeye mi gidiyor, şaşırmayacak. Onun için Avrupa'da her camide kadın erkek, kadınlar erkek cemaatini görecek bir tertibat var. Şimdi cemaatle kılacağız. Yılmaz Hoca diyor ki, olur. Ahirette yakasına sarılmak şartıyla uyun. Olur demeseydi. Olur demeseydi. İnceleseydi. Herkes vazifesinden sorumlu. Sözümü bitirdim. Nefsinize dokunan kelam olduysa affınıza sığınırım. Ama vatanımda ağlayacak kadar İslam'ı noksanlıktan gözyaşı döken bir yaşlı olarak teessüf ve esefle Allah'ın dinine hepiniz davet ederim. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Resulullah'tan utanın. Evliyalardan utanın. İstanbul'da 139 sahabe var, utanın. İstanbul'da milyon evliyayı kiber var, utanın. Milyar ümmeti Muhammed kabirlerde dolu size bakıyor, utanın.
Baş açık namaz kerahat. Kısa kollu namaz kerahat, mekruh. Ben 30-40 senedir kısa kollu bir kere namaz kılmadım. Benim kısa kollu gömleğim yok. İşte ispat ediyorum. Sarığım var. Bir insan farz namazda sarık kullansa namazın derecesi 25 artar. 25 derece artar. Bir kimse cuma namazında sarık kullansa cuma namazının fazileti 75 derece artar. Bizim Avrupa camisinde 100 erkeğin 90'ı sarıklı. Koz yatağında 3 kişi sarıklı cuma namazında insan gördüm. Biri imam, biri de ben, biri de bir Allah kulu. Şimdi bakalım imam sarık mı arayacak, komşudan ödünç mü alacak? Onu da çok ben vermem sarığı. Sarığın yoksa Allah bir, git bir sarık satın al gel. Yoksa imam olma. Ben bilmem, ben geçmem, ben cemaatim. Yani ne demek istiyorum? İslam yaşanan hayattır. Mantık, felsefe, akıl değildir. Herkesin aklına göre din olmaz. Herkesin idrakına göre anlayış olmaz. Hızır Bey, Fatih devrinin, Beylikler devrinin en meşhur bir hocası. Hazreti Sultan Mehmet Han radıyallahu teala anhüm, beyliklerden gelen hocalara karşı Osmanlı Kayı Bey'inden de bir hoca istedi. Hızır Bey'i getirdiler. Hızır Bey'in Kaside-i Nuniye ismiyle bir eseri var. Molla İsmail Çetin bu eseri tercüme etmiştir. Şu